Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Staj ve çıraklık süresince alın teriyle çalışmış, bu ekonomiye katkıda bulunmuş, canıyla, başıyla, kanıyla çalışmış ve sonunda sigortaları yarım bırakılmış yurttaşlarız. Bursa'da bizler ve Türkiye'de 1,5 milyon kişi bu haksız vicdanları yaralayan bu haksız uygulamanın son bulması için mücadele ediyoruz. Biz staj ve çıraklık mağdurları iş yerlerinde ve sanayi kuruluşlarında, hatta devlet kurumlarında bir işçi gibi, emekçi gibi çalıştık ve alın terimizin son damlasına kadar emek verdik. Geldiğimiz noktada vicdanları sızlatan bir haksızlık vardır. Biz bu haksızlığın son bulmasını istiyor ve çözüme kavuşmasını talep ediyoruz.
Bilgin bizi dinlesin! Vur, vur, inlesin! Bilgin bizi dinlesin!
Adalet ve Kalkınma Partisi'ne uğradığımız haksızlığı ve çözüm istediğimizi belirten dilekçelerimizi ilettik ve sorunlarımızı dile getirdik. Partilerin il başkanlıklarını aradık ve tüm siyasi partilerden bu konuda bizlere destek vermelerini talep ettik. Ve buradan tüm kamuoyu ve siz değerli basın mensuplarının önünde bir kez daha sesleniyoruz. Bu haksız uygulamanın sonlanması, staj ve çıraklıkta geçen sürelerin borçlanmasını ve bu dönemdeki sigorta girişlerimizin başlangıç sayılmasını istiyoruz. Mağdurlar olarak doktor ve avukatlara hak verilen stajda geçen sürelerinin borçlanması ve staj ve çıraklık tarihlerinin başlangıç kabul edilmesini istiyoruz. Haksızlığa ve kayıtsız tepkisiz kalmamız beklenemez. Biz her türlü demokratik yollar ile hakkımızı alana kadar ve staj süresi başlangıç sayılana kadar mücadelemizi kararlılıkla devam edeceğiz.
Siyasi büyüklerimiz EYT yasası çıkacağı zaman stajyerler ve çıraklar için de çalışma olduğu, bunun üzerinde çalıştıklarını söylediler. Bunu söyleyen Sayın Bakanımız bu işin direkt muhatabı olmakla beraber çalışmayı da kendisinin bizzat başlattığını bize deklar etti. Son tahlilde ne olduysa bizlerin staj başlangıcı, emeklilik başlangıcı olarak görmediklerini söylediler. Diğer sigorta çalışan arkadaşlarımızla tek farkımız sadece uzun vadeli sigorta kurulu primimizin ödenmemesidir. Bizler ödenmeyen bu primleri borçlanıp devletimize de ciddi bir gelir kaynağı sağlayarak emeklilik değil, sigorta başlangıcımızın staja başladığımız tarih olarak sayılmasını talep ediyoruz.
Bu durum bizlere sunulmuş bir lütuf veya ayrıcalık olarak görmeyiniz. Bizler hak olanı, adil olanı, adaletli olan devletimizden talep ediyoruz. Zamanın bir ödülü olarak sigorta girişleri yapılıp primlerin ödenmesi gerekmektedir. Aksi takdirde meslek liselerine özendirme olmazsa çok değil, 10 yıl sonra fabrikalarda, sanayilerde ara eleman, usta, çırak bulmak imkansız hale gelecektir. Bunun sonuçları neler olacağını söylememize gerek yoktur.
Eşitlik ilkesi var. Bir tarafta mağduriyet gidereceğim derken yeni mağduriyetlere sebep olamazsın. Kendi akranları dışarıda oynarken, gezerken, eğlenirken, eğitimleriyle ilgilenirken yağın, pasın, kirin içerisinde çalışan çocukların alınlarının terlerinin anasının ak sütü gibi helal olan bir talebiniz var. Bir tarafta başka meslek gruplarının stajyerlerine borçlanma hakkını verirken bir tarafta yurt dışında memlekete bir kuruş vergi katkısı olmayan stajyerlere borçlanma hakkını verirken kendi emekçine, kendi vatandaşına, kendi insanına böyle bir çifte standart uygulayamazsın.